Paşam da şimdi gel, güzel de şimdi gel vay vay. Tutun vurur ölürüm, tutun vurur ölürüm. Yarı terk eden beni, anam da şimdi gel, paşam da şimdi gel, güzel hele nilayım. Koli boynuma dola, hele hele, yandım hele hele nilayım. Bugün ayrılırdım, kaldım hele hele nilayım. Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. İçerim yanıyor gözlerim ağlar. İçerim yanıyor gözlerim ağlar. Sana gidenler Sevdiğimden sabıtır Abi kapı şen olur, lele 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 canım. Hadi kapı şen olur, değirmen olur. Buralarda sever, vallahi vermem olur. Lele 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 canım. Buralarda sever, vallahi vermem olur. Lele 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 canım.
Kocaman alkışlar ve teşekkürler Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Urfa Ahengi Topluluğu'na.
Eğer vakit kısıtlıysa, yetmiyorsa zaman, gönülden gönüle o akan muhabbetle birbirimize derdimizi anlatmış oluruz diye düşünüyorum. Onun için çok teşekkür ediyorum. Bu akşam sizlerle birlikte olmaktan çok büyük memnuniyet duyduk. Sanatkar arkadaşlarımıza da çok çok teşekkür ediyoruz. Yüreklerine sağlık, ellerine, Gönüllerine sağlık diyorum.
Burada olduğum için çok mutluyum. İyi ki davet etmiş Yerel Yönetimler Başkanlığımız Refik Bey burada, organizasyonda onların çok emeği var. İyi ki davet etmişler. İyi ki sizlerle olmuşuz. Böyle gözleri ateş ateş gençleri görüyorum. Yüreği ateş ateş daha yetişkinleri görüyorum. Sizlerle birlikte olduğum için çok mutluyum. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.